Değerli dostlar, şu anda çok güzel bir ülkeye geldik. Küçük bir ülkecik efendim, İtalya'nın hemen böğründe diyelim Anadolu tabiriyle. <coughs> San Marino ülkesi burası, şehri diyesim geldi. Konuyla ilgili bu çok güzel, beğeneceğiniz sizin de bir ülke olan konuyla ilgili, San Marino ile ilgili Profesör Doktor Fatih Erkoçoğlu hocamdan biraz bilgiler alalım efendim. Hocam buyursunlar.
Teşekkür ediyorum Sayın Müftüm. Sayın Müftüm, sabahleyin biz Bologna'dan yola çıktığımızda aslında San Marino'ya gelmeye niyet etmiştik ve San Marino'nun Ravenna ile birlikte gezebilmeyi umut ettiğimiz sahile yakın kentler olarak düşünmüştük. Ama yolda benzin alırken Mercato Saraceno denilen yere gittik. Orasının o Sarazen isminden dolayı bize yakın bir yer olabileceğini düşünmüştük. Oradan da buraya gerçekten yorucu, zorlu bir 55 dakikalık bir yolculukla Dağ yolundan geldik.
Dağ yolundan.
Ama şöyle dağlara bakarsanız hocam, dağlar aslında bu gerçekten Roma'ya doğru bu dağların yönü, öyle söyleyelim.
Evet.
Ama şöyle gittiğimiz vakitte karşı tarafta da Adriyatik denizini göreceğiz.
Evet, şu anda gösteriyorum.
Tabii Şu anda modern yerleşimleri, belki Rimini diye bir yere gideceğiz. Oralar öyle gözüküyor. Çünkü burası dağlık olması hasebiyle sahilden ziyade dağlık bölgelere yerleşim oluşturulduğu anlaşılıyor. Ki zaten bu hem neydi hocam burası?
San Marino.
San Marino'dan kuzeye doğru, Bologna'ya doğru çıktığımızda takriben 35-40 kilometre içeriye doğru şehirleşmenin belli bir sırada olduğunu fark edeceksiniz.
Evet.
Tabii az önce iç kısımlarını gezerken böyle hani insanlar mukayese yaparlar.
Evet.
Nedense aklıma Ürdün'deki meşhur Kerek Kalesi geldi.
Evet.
Ama burası gerçekten çok bakımlı. Kerek Kalesi'nden de bugünkü İsrail topraklarına doğru bakabiliyordunuz.
Yani,
Ama burada alabildiğine yemyeşil dağlar. Tabii bu arada şunu söyleyelim. Apenin dağının bir tepesinde kurulmuş bu ülke. Aslında şehir dedik ama ülke, Apenin Dağı'nın tepesinde hiçbir denize bağlantısı olmayan bir ülke.
evet. Öyle mi? Müstakil. He.
Evet, aslında öbür tarafı Rimini denilen kısımlar buraya bağlı değil. Belki Vatikan gibi, Lüksemburg gibi daha küçük boyutta ki 19.
He.
yüzyıla kadar İtalya'nın hala müstakil bir devlet olmadığı zamanı düşünecek olursak, bunların da demek ki o krallıkta bir o tarz krallıklardan olma ihtimali var.
Evet. Evet.
Ama şirin, güzel, hoş bir yerdeyiz.
Çok güzel.
Alabildiğine havadar, karşıda Karlı dağları görebiliyoruz. Böyle insanın içi açılıyor.
Evet.
Eminim yaz mevsiminde çok daha farklı, çok daha güzel olacaktır.
Çok daha güzel olur. Evet.
Hafif bir esinti var ama çok hoş.
Evet.
Mutlaka gelinmeli buraya.
Hocam o kadar içten anlattınız ki gerçekten çok hatta az önce çocuklar gibi seviniyordunuz taş binaları görünce hocam.
Ama mutlu da oldum hocam. Evet.
İşte bu tarihi noktaları ziyaret etmemizin amacı bu. Hem kültürüme, hizmet kültürümüze <clears throat> hem de insan dünya kültürüne hem de şahsi olarak da psikolojik olarak da bir dinlenti, bir rahatlama sağlıyor insana, değil mi?
Kendimizi de mutlu ediyoruz.
Mutlu ediyor insanı.
Tabii tabii hocam, tabii ki.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Sayın Müftüm.
Değerli izleyenler, bu güzel San Marino ülkesinden hep şehir diyesim geliyor. Ülke burası efendim. Sizi bu manzarayla baş başa bırakırken hepinize saygılarımızı sunuyoruz. Güzel ülkemiz, canımız, canımız ülkemiz, vatanımız Türkiye'ye buradan selam ediyoruz. Hoşça kalın efendim.